Hayırlı Ramazanlar. Avusturya Cenaze Fonu sayfası üzerinden gerçekleştirmiş olduğumuz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün gündeme ilişkin konuları ve son zamanlardaki tüm dünyanın ve ülkemizin de muzdarip olduğu korona meselesine değineceğiz. Akıllarınızda kalan tüm soruları burada yanıtlamaya çalışacağız. Cenaze işlemleri, hangi adımlar uygulanıyor, şartlar vesaire vesaire. Anıl, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Öncelikle kısa bir kendini bize tanıtır mısın?
Tabii ben Avusturya Cenaze Fonu'nun yetkilisi ve fonlar içerisinde gerekli ödemeleri, kayıtları gerçekleştiren bir kişiyim.
Avusturya Cenaze Fonu nedir? Bize bunu anlatabilir misin?
Tabii ki. Avusturya Cenaze Fonu, Avusturya içerisinde yaşayan yurttaşlarımızın belirli bir miktar ödeyerek bir cenaze durumunda cenazelerinin ücretsiz olarak Türkiye'ye gönderilmesini sağlayan bir yardımlaşma derneğidir.
Yani şöyle gidelim o zaman. Ben bir yurttaşım, gurbetçiyim aynı zamanda.
Evet. Evet.
Avusturya'da yaşıyorum fakat Allah tabii gecinden versin hepimizin. Herhangi bir vefat durumunda
Kayıtlıysanız ücretsiz olarak Türkiye'ye gönderimi yapabiliyoruz.
Tamam. Peki şimdi diğer sorulara geçelim. Hepsini cevaplamaya çalışalım. Kayıt ücreti ne kadar?
Kayıt ücreti 50 yaşına kadar bulunmamaktadır. 50 yaşından sonra belirli yaş gruplarına göre fiyatlar 50 Euro'dan başlayıp 700 Euro'ya kadar değişmektedir.
Kayıt ücreti 50 yaşına kadar bulunmuyor dedin.
Evet.
Yani mesela ben kayıt olsam 27 yaşındayım. Ben kayıt olsam
Herhangi bir ön kayıt ücreti ödemiyorsunuz ama senelik masraf payı, aidat dediğimiz bu ücreti ödemek durumundasınız.
Peki bu ücret, aidat dediğimiz ücret ne kadar?
Senelik kişi başına aile bireyleri içerisinde kaç kişi varsa kişi başına 10 eurodur. Ve bu fiyat fonumuz kurulduğundan beridir. Sabittir ve değişmeyecektir.
Yani ben yılda bir defaya mahsus olmak üzere 10 euro ödüyorum, o kadar.
Tabii. Tabii. Yılda bir defaya mahsus olarak 10 euro ödüyorsunuz ve herhangi bir vefat durumunda ödemeleriniz de düzenli olarak yapılmışsa şayet herhangi bir gönderimde, Türkiye gönderimde sizlerden ekstra bir ücret talep edilmiyor.
Ben bu yıllık ücretimi ödüyorum ve tüm cenaze sırasındaki yaşanan süreçte hepsini siz yapıyorsunuz.
İşlemlerin hepsini tabii ki biz hem cenaze firmasıyız hem cenaze fonuyuz. Kendi cenaze firmamız ve fonumuz olduğu için bütün işlemleri biz kendimiz fonumuz adına yapıyoruz.
50 yaşına kadar 10 euro dedim. Peki bu çocuk fiyatı farklı mı yoksa hepsi?
Evet. Kişi başına hesaplanır burada. Çocuk da olsa o da tek kişi olarak hesaplanır.
Evet.
Yetişkin de olsa tek kişi olarak hesaplanır. Yani iki yetişkin, iki çocuk varsa bir ailede toplam 40 euroluk bir senelik aidat ve senelik aidattan kastımız senelik masraf payı Aileye posta yoluyla ya da hesaplarından otomatik olarak senede bir sefer çekilir.
Avusturya Cenaze Fonu biz diyoruz.
Evet.
İsminiz Avusturya Cenaze Fonu.
Evet.
Peki Avusturya Cenaze Fonu kimdir, nedir? Biz burada bir gurbetçiyiz. Hani güvenebilir miyiz sizlere?
Tabii ki şöyle, biz Martı Reisen ve Akın Travel olarak 40 yılı aşkın süredir yurttaşlarımızın yanında Reisebüro olarak çalışırken 10 senedir de fon olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Yani içimiz rahat bir şekilde tabii Akın Travel'ı, Martı Reisen'ı tanıdığımız için içimiz rahat bir şekilde Avusturya Cenaze Fonu'na da güvenebiliriz.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki.
Peki cenaze fonu, Avusturya Cenaze Fonu hangi hizmetleri kapsıyor? Ben bu ücreti ödedikten sonra herhangi bir hizmet alıyor muyum? Ya da sadece vefat durumundan sonra mı bir hizmet alıyorum?
Şöyle, öncelikle her sene Erlakşen olarak posta yoluyla sizlere ödemeleriniz hatırlatılır, gönderilir. Bu ödemeler de düzenli olarak yapılırsa bir vefat durumunda bizleri 01 236 0100 numaralı telefon numarasından herhangi bir vefatta arayıp işte benim cenazem var, işlemleri nasıl gerçekleştirebiliyoruz diye bizler sonrasında bütün yönlendirmeleri sizlerle birlikte yapacağız. En yakın süreç içerisinde cenazeler ya Türkiye'ye nakil olur ya da Avusturya içerisinde ailenin talebi üzerine defin gerçekleştirilir.
Hı hı. Tabii burada definden bahsetmişken, cenaze işlemlerinden bahsetmişken de tabii siz her türlü dini inanca mensup, mezhep fark etmeksizin hepsine kural, hani dini inancı neyse, mezhebi neyse ona uygun bir şekilde sanırım yapıyorsunuz.
Tabii. Tabii şöyle. Tabii bizlerin asıl amacı herkese hitap etmektir.
Kamuoyunu şu sıralar meşgul eden bir konu daha var. O da tabii ki korona konusu.
Evet.
Bu süreyle alakalı da olarak internette çok fazla yanlış bilgi, yanlış haber dolaşmakta. Cenazelerin nasıl defnedildiği, ülkelere gidip gitmediği ile alakalı birçok soru var.
Tabii.
Hemen burada yetkili ağız olarak hani korona sürecindeki aşamaları da bize anlatırsan.
Tabii. Tabii ki korona sürecinde işlemler şu şekilde ilerliyor. Bir vefat durumunda Türkiye'ye özellikle gönderilmek istendiğinde kısıtlı imkanlar çerçevesinde gönderim yapabiliyoruz. Bu kısıtlı imkanlar nelerdir? Önceden her gün günde 5 tane uçak varken şu an haftada 2 tane uçağa düşürüldü ve bu uçuşlar sadece kargo uçuşu olduğundan bir tek İstanbul'a kadar gönderim yapabiliyoruz. İstanbul'dan da bizlerin çalışmış olduğu cenaze araçları ya da ambulanslar talep edilen şehire kadar gönderimi gerçekleştiriyoruz. Ondan sonrasında işlemler bazen aksayabiliyor. Şu şekilde Standesamtlar ve Sağlık Bakanlığı, Standesamt'tan kastımız Nüfus Müdürlüğü Bazen açık olmayabiliyor. Her gün anında işlem önceki gibi işlem yapamıyor olabiliriz. 1-2 gün aksama ya da gecikme söz konusu olabilir. Ama sonuç olarak Türkiye'ye gönderim, burası çok önemli, refakatçisiz olarak gerçekleştirebiliyoruz. Refakatçi bu durumlar çözüldükten sonra yine fonumuz tarafından gidiş geliş olmak üzere bir kişi refakatçi bileti fon tarafından temin edilir.
Yani şu şekilde buradaki vefat eden üyemiz refakatsiz bir şekilde Türkiye'ye gönderiliyor ve orada aile ferdi tarafından karşılanıyor, tabii ki yine yetkili kişiler tarafından ve defin işlemi gerçekleşiyor.
Tabii. Karşılanıyor. Tabii ki. Defin işlemi gerçekleşiyor.
Peki şimdi cenaze fonunun işleyişini, nasıl bir yapı olduğunu ben anladım. Gelelim asıl soruya. Nasıl üye olabiliriz?
Online web sitemizden www.avusturyacenazefonu.at üzerinden ya da Martireis'in Akın Travel şubelerinden ya da bizleri arayarak 01 236 0100 numaralı telefonumuzu arayarak kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz.
Peki Avusturya Cenaze Fonu yetkilisi Anıl Konu'ya bize aktardıkları için çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bize merak ettiklerinizi, iletmek istediğiniz mesajınız varsa bizlere sosyal medya üzerinden ve Anıl'ın verdiği kontak bilgileri üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.